Üçüncü videomuzdan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berse. Bugünkü videomuza başlamadan önce bir çekiliş duyurusunda bulunmak istiyorum. Bir sonraki videomuz Cuma günü gelecek. Eğer Perşembe akşamına kadar, şu an üç yüz aboneyiz. Eğer bin aboneye ulaşabilirsek yorumlara Bagjanamu'daki nickini yazanlar arasında bin aboneye özel beş bin ep çekilişi yapacağım. beş kişiye biner epkuponu göndereceğim. Direkt posta kutusundan, bir önceki videomuzda da olduğu gibi. Şimdiden katılan herkese bol şans. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda düşük level için yirmi eşyalı itemler almıştım. Bunun sebebi tam şu anda münzevi eventinde üzerimizdeki çiçek çocukları şuursuzca açarak kendimize metin eventi yapmaktı. Yavaştan metinlerimizi atarak başlayalım. Gerçekten çok çok güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Yani hala arkadaş açmaya devam edecek üstündeki çiçekleri de. Buradan bile yirmi tane düşürürüz herhalde. Şöyle şimşek çarmağıyla bir başlayalım. İki metin patladı bile. Allah'tan oto toplayan pet var. Ona güvenip başladık. Bakalım.
Son metnimizi de birlikte patlatalım arkadaşlar. Hasılatımıza geçelim. Hasılata geçmeden önce belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hiç ama hiç iç açıcı değil. Şöyle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz beş, yüz sekiz, yüz on, yüz on dokuz, yüz yirmi iki B K. B K sayısı olarak güzel ama münzevi maalesef iki tane attı. Bir arkadaşımız böyle iki tane tahta kolye getirdi. Bassa bassa sen basarsın diyor. Biraz gaz veriyor ama bir deneyelim bakalım. İnatla geçmiyor arkadaşlar. Şu birinci dokuz. Şu da ikinci dokuz. <laughs> Lan o kadar uğraştık, ikisi peş peşe geçti. Arkadaşı çağıralım. Teslim edelim. Arkadaşımız geldi. Şöyle ticaret atalım. Birinci kolye, ikinci kolye artı basmalarını da verelim. Bakalım tepki verecek mi? <laughs> Ben de diyor teslim edelim arkadaşlar. İyi oyunlarımızı da dileyelim. Hemen devam edelim.
Beyler, dedim ki neden bizim bir çoğu bandımız olmasın? on yedi emiş aldım pazardan. Tekte on dokuz. Çok güzel, devam edelim. Round birde kazanamadık arkadaşlar. Şurada ön sayfada bir yer açalım. İkinci tura devam edelim. yirmi beş olacak inanıyorum ama bakalım ne zaman olacak. Bizi yoracak. Ulan yirmi dört verme be. Lan bunu satsak zarar. Bu da imkansız gibi ama deneyelim bakalım. Arkadaşlar gururuma yediremedim. Gittim bir tane de yirmi bir emiş aldım. Bakalım bu sefer yirmi beşi göreceğiz. Geçmiyor inatla, geçmiyor inatla. Lan buradan bari yirmi beş çıksa ya. Siktir lan, yirmi beş direkt yirmi beş, yirmi birden yirmi beş. Oh be. Tertemiz, şamanın kuşak hazır. Şöyle kuşağımıza emdirmek için bir tane uyuyan ejder yelpazesi aldık. on iki zeka, üç kritik, altı güç. Arkadaşımız bir altı yedi deneyecek bakalım. Biraz da biz deneyelim bakalım yelpaze yapsın. Umarım altı yedisini yakalarız da şu kuşağı hallederiz bir an önce. Ejderha kükreme kullanımı yüzde dört G P. Ejderha, bu, bu para ediyor olabilir. Bir soruşturayım bakalım. Yelpazeye kuşak için kullanılıyor dediler. yüz altmış won'dan bir alıcı bulduk. Alıcısına hayırlı olsun. Devam edelim.
Kuşağı emdirmek için şöyle bir bıçak aldık bu sefer. Zeka, güç, yarı bayılma. Altı yedisinde de canavar var. Hayırlı olsun. İlk kahramanımızı atıyoruz arkadaşlar. Tadiç on fire. Zırh var dedi. Kahraman atılacak dedi. Getir dedim, hemen atalım. Umarım çabuk geçer de bizi yormaz. Hadi bakalım. Zırh bizi biraz yordu arkadaşlar. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Tadiç on Fire'a teslim edelim geri zırhını. Kahraman şekilde. Hayırlı olsun. Şamanı otuz beş attım arkadaşlar. Şöyle çabukluğunu da G bir yaptık. Devam edelim. Çabukluğu da şöyle P yaptık arkadaşlar. Hareket hızı yüzde kırk altı diyor. Güzel, her yere hızlı hızlı gideriz artık. Aklımda bir plan var. Şu an savaşçımızdan biraz üstümüze para alalım. Sonra ticaret merkezine geçelim bakalım. Yakut, demir kask, beşgen kalkan, aslan plaka, gümüş bilezik, bambu ayakkabı, bakır küpe, dolunay, ateş tılsımı, kostüm kafalık, kuşak, kostüm zırh, binek ve sonunda çarımız bu. Hava kılıcı perfect, otuz level bedensel. Yani bu çara bu itemleri aktardıktan sonra bu çar sonsuza kadar otuz level kalacak arkadaşlar. Yakutunu takacağım. İtemlerini giyeceğim. Üçüncü kat performansında görüşürüz. Çara getirdik arkadaşlar üçüncü kata. Gördüğünüz gibi sırlar yüzüğü takıldı. Yanına lider artı takacağım için hiçbir zaman bu çar nazar vesaire takmayacak. Otomatik avımızı açıyoruz. Buradan seviyeyi ayarlamadım. Onu bir ayarlayayım. Artı elli eksi elli yaptım. Saldırıyı açtım. dört buçuk K space var. Sabit kritik vuracak zaten bu çar. Pelerinle de gördüğünüz gibi canda oynama yok. dört buçuk K space ile yerden kesiyor. Tertemiz. Kritiğimiz doksan yedi. Ateşimiz yüz bir. Yani bu çar sonsuza kadar burada çar kasabilir. Hiçbir masraf olmadan. Tertemiz. Şamanımızı getirdim arkadaşlar üçüncü kata. Yani bedenselin yanına bıraktım. Sabaha kadar ne kadar olursa bakalım. Şu an X P'si de çok güzel geliyor. X P oranımız yüzde dört yüz.
Tecrübe yüzüğünü bastık. Buraya X P'mizi aldık. Bakalım savaşçımız çalışmaya başlasın. Çar elli iki level olunca dayanamadım arkadaşlar. İndim aşağı dedim. Şimşek pençesini bir P yapayım. Şöyle G bir. P'yi de açtım arkadaşlar. Şöyle köpeklere bir vuralım. Kaç slota vuruyormuş görelim. beş. Güzel. Sürgünde beş slot tek yer. Tertemiz. Şamanımız da bu grupla birlikte yetmiş beş level oluyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hiç hız kesmeden direkt şamanı sürgüne getirdim arkadaşlar. Bedenselle kasıyorum. Şu çar seksen dört level olsun. Ondan sonra biraz farklı planlarım var. Yasin G'nin yayınını izliyordum. Dedi ki savaşçı çöp şöyle böyle. Moralim bozuldu biraz. Açıkçası Hidra dönmekten de sıkıldım. Ondan bedenseli bir sonraki videoda bozacağım. Yani sunağa atmayı düşünüyorum. Bedenselle bir denerim. Sonra zihinsele zaten çevireceğim ya. İlk bir bedenselle sunakta deneriz. Güzel de olacağını düşünüyorum. Yasin G, Epin Reis sponsor olmanı bekliyorum. Bak şimdi bana bir sürü kötü ruh münzevi aldıracaksın. Hep harcatacaksın. Sponsor ol. Arkadaşlar Şaman seksen dört oldu itemler pazarda. Güzel mi güzel runik. sekiz yüz elli won'a koydum. Usta ısımım üç yüz elli won. Soylu zırhım yüz S T R üç yüz elli won. Eldiven iki yüz yirmi won. Kolye beş patron. Zümrüt küpe. Soylu ejderha kaskı. Titan kalkan. Yeni efsunlamıştık. Cennet bilezik. Ve son olarak ateş ayakkabımız. Şimdiden alıcılarına hayırlı olsun. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu sonradan ekliyorum kayıt olarak. Şu an çarlarımız güzel yerlerde, sıkıntı yok. E, Cuma günkü videoda yayınlayacağım olan çekiliş için Perşembe akşamı altıya kadar yorumlara nickinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bagjanamu'daki karakterlerinizin nicki önemli. Geçen videodaki çekilişten sonra bir arkadaşımız mesaj attı. Başka serverdaydım. O başka nick diye. Ne yapacak bir şey yok ona. Herkese bol şans.